Merhaba arkadaşlar. Bugün Gül Hanım'ın conch piercingini yapacağız. Evet, damarlar gayet güzel. Gül.
Efendim.
Heyecan var mı?
Biraz. Daha önce yaptırmıştım sizde.
Bitti.
Bu da acısı yok.
Evet. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, Gül Hanım'a taşlı piercing takıyoruz. Normalde benim genelde takmadığım. Acıdı mı Gül?
Hayır. Biraz daha acımasını bekliyordum aslında.
E, söyledim ama sana. Şimdi bu ürünleri sterilizasyon cihazına attığım için renk atma olasılığı yok. O yüzden gönül rahatlığıyla takabiliyorum. Tabii ki bu uzun biraz. Şişme payı da var. Tamam mı?
Tamam.
Ondan dolayı arkası biraz uzun, dikkat edersin.
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.